Arkadaşlar merhaba. 9 Aralık Cumartesi ABD Gulfstream Park'ta 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan İK 20.10'da bir satış koşusuyla start alacak. 1670 tapetede 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 8.000'lik basit seviyede bir satış koşusu 22.000 dolar. Toplam ikramiyesi var koşunun. 7 numaralı Gloves'la başlayacağız. Son 4 startında tabelada yer bulmuş bir isim. Önceki startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. 1700 tapetada. Irad Ortiz Jr.'la zannedersem ilk kez start alacak Gloves. 6 numaralı Mufri Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son startta favori olduğu maiden koşuyu boyun farkıyla da olsa 1700 tapetada 1.44.42 ile kazanmış. Bir de 10 numaralı Holiday Fantasy John Rivera ile koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse 11 numaralı Luna Warrior. İki önceki starttaki maiden koşuyu 1200 çimde kazanıyor. 1.09.91 ile. Önceki startında baş farkıyla bir ikinciliği var. Son anda yakalanarak ikinci olmuş 1100 metre çim pistte. Bir de 8 numaralı Love of the Jungle Lionel Reyes'te bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Burada da Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan Quality G tek olur gibi gözüküyor. Koşuya bakalım. Koşu 25 binlik şartlı satış koşusu 71 bin dolar toplam ikramiyesi var. Quality G son 3 startında 2 ikincilik elde etmiş. Önceki startındaki 50 binlik şartlı koşuyu favori oldu. 1600 çimde 1.35.35 ile kazanmış bir isim. Bugün bu grupta hata yapmazsa koşuyu kazanır. Todd Pletcher antrenöründeki 2 numaralı Quality G Irad Ortiz Jr. ile. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 50 binlik orta grup bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi de aynı miktarda. 6 numaralı Arrogancy Maximus Mischief yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. Son favori olduğu startında son anda yakalanarak bir boydan az bir farklı ikinciliği var 1100 kumda. Ondan önce de 2 üçüncülüğü, bir ikinciliği daha var. Kum pistteki 1100-1400 metrelerdeki startlarında son 3 startında favori çıkmış bir isim. 4 numaralı Hades kariyerinin ilk startında Paco Lopez'le Awesome Sleeve yavrusu ve 7 numaralı Street Earnings Street Boss yavrusu John Velazquez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu maiden satış koşusu 1000 tapetada 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus. 5 numaralı Miamor ve 10 numaralı Elise Runner Eküri. Biraz zor bir koşu.
25 binlik maiden satış koşusu, 32 bin dolar toplam ikramiyesi var. 9 numaralı Party Shaker son iki startında baş farkıyla ve bir boydan biraz fazla bir farklı favori oldu. Son startında her ikisinde de 1100 tapeta'da ikinci olmuş bir isim, Lionel Reyes'le şansını deniyor. Bugün Practical Joke yavrusu 9 numaralı Party Shaker. 7 numaralı Sky Divine Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Party Shaker'ın ikinci olduğu koşuda yarım boy farklı dördüncülüğü var son startında 1100 tapeta'da. Party Shaker'ın bir önceki startı oluyor bu. Party Shaker baş farkıyla ikinci oluyor. 7 numaralı Sky Divine'da yarım boy farklı dördüncü oluyor. Party Shaker'ın iki gerisinde. 6 numaralı Laconia Luis Saez'le start alacak bir Kantaros yavrusu. Daha sonra 10 numaralı Elise Runner'la ekür olan 5 numaralı Miamor var sırada. Miamor'da 65 binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Paco Lopez'le start alacak bir Vino Rosso yavrusu ve 4 numaralı Al Baby John Velazquez'de bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Quick Recovery yazılabilir Michael Vasquez'le. Beşinci koşu bir şartlı koşu, şartlı satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 6250 alt seviyede bir satış koşusu, 23 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Uranium'la başlayacağız. Paco Lopez'de start alacak olan nispeten üst grup koşulardan 1-2 tık üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. İki önceki startında boyun farkıyla bir ikinciliği var 1100 tapeta'da. 5 numaralı Earth, Michael Vasquez'de start alacak olan bir isim. Son 6 startında tabelada yer bulmuş bir isim. 5, 1 numaralı Honestly John Rivera ile start alacak. 8 numaralı Resist the Devil Jair Galvan'la son startındaki şartlı koşuyu favori oldu. 1200 tapeta'da 1.09.70'de kazanmış şartlı koşu. Ve 6 numaralı The Last Fact son startındaki 12.500 şartlı satış koşusu 1200 kumda 1.21 1012.81 ile kazanan bir isim. Geldik 6. koşuya. Stakes koşu 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1500 çimde start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolarlık toplam ikramiyeli bir stakes koşu. 7 numaralı Ozara kariyerinin 3 startında 1700 çimdeki ilk startını üst grup bir maiden koşuyu 1.45.48'de boyun farkıyla olsa kazanıyor. Son startında bir listed koşuda ikinciliği var. Favori olduğu koşu 1700 çimde. Ondan önce de bir grup bir koşuda dördüncü olmuş.
10 numaralı Buttercream Babe, Hector Diaz Jr.'da start alacak olan bir isim. Kariyerin ilk startını 31 Ağustos'ta 150 binlik maiden koşuyu Kentucky'de kazanıyor. 1300 şimdi 1.17.43 ile. Daha sonra bir Black Type koştu. Üçüncülüğü, önceki startında da boyun farkıyla bir ikinciliği var. Grup 3 koşuda 1600 şimdi. 1 numaralı Cairo Street John Velazquez'le start alacak. 100 binlik bir maiden koşuyu son startında kazanıyor. 1600 şimdi 1.38.21 derecesi. 5 numaralı Great Venezuela Lionel Reyes'le kariyer 3 startında 1000 tapetadaki önceki startındaki maiden koşuyu 56.87 ile 1100 tapetadaki son starttaki 75 binlik satış koşusunda 5 boydan fazla bir farkla favori olduğu koşuyu 1.03.95'te kazanmış bir isim. Burada bir de 6 numaralı Milyat yazılabilir. Son startında maiden koşuyu, daha doğrusu kariyerin tek startındaki maiden koşuyu İrlanda Dundalk Hipodromu'nda 1400 tapeta'da 1.26.57 ile kazanmış bir isim. 7. koşu 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu 75 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu. 71 bin dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Katalitik 1300 kumdaki kariyerin ilk startındaki 50 binlik maiden koşuyu 1.17.51 ile 5.5 boy farkla kazanmış. Luis Saez'le start alıyor bugün. 7 numaralı Sea Streak son startındaki 90 binlik maiden koşuyu yaklaşık 5 boy farkla 1200 kumda 1.10.39'da kazanıyor. Favori olduğu son startı. Bir de 1 numaralı Inveigled Irad Ortiz Jr.'la önceki startındaki maiden koşuyu 8 boy farkla 1100 kumda 1.03.99'da kazanıyor. Son startında da boyun farkıyla 1200 kumda ikinci olduğu bir black type koşu var. 8. koşu bir maiden koşu, 1600 çimde 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya bakalım. 70 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. 2 numarada Air Invasion Air Force Blue yavrusu. Kariyerinin tek startında 85 binlik bir maiden koşusu. Üçüncülüğü var. Vincent Chamberlain'la start alıyor. Bugün 2 numarada Air Invasion. 8 numaralı Midnight Council Irad Ortiz Jr. ile start alacak. 1700 çimlik son startında bir üçüncülüğü var. 90 binlik maiden koşuda ve 6 numaralı Wartime Recess Warfront yavrusu Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim, eğer bütçeniz müsaitse 4 numaralı Hulton. Son startında yarım boy farklı bir dördüncülüğü var. Paco Lopez'le start alacak olan bir Amerikan Paro yavrusu. 10 numaralı Salakius Tapit yavrusu Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim son isim. 15 numaralı I See You Looking koşudan çıkan isim olursa Irad Ortiz Jr.'da kaydolmuş City of Light yavrusu 400 bin dolara satın alınan bir isim. Böyle bir durumda bunu da eklemeniz gerekebilir kuponlara.
Geldik son koşuya, opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 tapetede start alacak. Burada da 3 numaralı Tiz Romantik Edgar Zayas'la bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşuya bakıyoruz. Koşu 20 binlik şartlı satış koşusu. 32 bin dolar toplam ikramiyesi var. Tiz Romantik, Tiz ve yavrusu son 3 startında 1000 metre çimde 3. Tapetede 3. olmuş. Önceki startta 1670 tapetede yarım boy farklı ikinciliği var. Favori olduğu son startında da 25 bin şart satış koşusunu 1.42.28'de 1700 tapetada kazanmış. Bugün de koşuyu bu grupta kazanır gibi gözüküyor. Saffie Joseph Jr. antrenesteki Edgar Zayas'la start alacak 13 numaralı Tiz Romantik. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü ihtiyaç duyabileceğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Size az önce bilgilerini aktarmaya çalıştığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz. Bir de varsa galoplarına erişebilirsiniz programdaki atların. Abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Artı 18.30 gibi Türkiye saatiyle çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra sizlere aktaracağım altılı ganyan şablonunu mümkün mertebe güncellemeye çalışıyorum. Girip bakmanızda fayda var xpracing.com web sitesine. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7 numaralı Gloves, 6 numaralı Mufrih, 10 numaralı Holiday Fantasy, 11 numaralı Luna Warrior ve 8 numaralı Love of the Jungle. İkinci koşuda 2 numaralı Globe Quality G, Irad Ortiz Jr. ile tek olarak önerdiğim bir Quality Road yavrusu. Üçüncü koşu 6 numaralı Arrogancy, 4 numaralı Hades, 7 numaralı Street Earnings. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.36'da start alacak. 9 numaralı Party Shaker, 7 numaralı Sky Divine, 6 numaralı Laconia, 5 numaralı Miamor, 10'la Eküri, 4 numaralı Av Baby ve 1 numaralı Quick Recovery. Beşinci koşu 3 numaralı Uranium, 5 numaralı Earth, 1 numaralı Abe Honestly, 8 numaralı Resist the Devil ve 6 numaralı The Last Fact. 6. koşu 7 numaralı Ozara, 10 numaralı Buttercream Babe, 1 numaralı Cairo Street, 5 numaralı Great Venezuela ve 6 numaralı Milyard. 7. koşu 6 numaralı Catalytic, 7 numaralı Sea Streak, 1 numaralı Inveigled. 8. koşuda 2 numaralı Air Invasion, 8 numaralı Midnight Council, 6 numaralı Wartime Recess, 4 numaralı Holton, 10 numaralı Salacious. 15 koşudan çıkan isim olursa I See You Looking, dikkat etmeniz gereken bir isim. Son koşuda 3 numaralı Tiz Romantic Edgar Zayas'la tek olur gibi gözüküyor. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta sonu cumartesi günü diliyorum.